Şunu değiştirsene. Şu kırığı, şu. Erhan diğer sarmaşığı da getirsene.
Ama bu iş bu kadar. Ver. Hangisi boş? Gel Sefer abi gel.
Ya yapar gibi dur bari.
Kenar kısımlarımızı taflanlarla kapladık. Biraz daha doğal bir görüntü olsun diye çit yerine taflan tercih ettik. Onların kenarlarına da ponzo taşları yerleştirdik. Daha
Şu taşları güzelmiş gibi.
Koklar. Kanayan.
Mehmet çıkmamış.
Şunları şöyle düzeltelim.
Şöyle mi geçeyim?
Dokunma benim yavrularıma. Ben de çok severim. Ben yiyeyim.
Yürümüyorsunuz ya, yürüsenize. Grupça yapmıyor musunuz?
Şarkı da söyle. Haydi bu. Ne var lan söyle.
Söylerim.
Sen hangi okuldan? Kafamı bozma, marşı söylemeden dersten geçirmem kalırsın vallahi. Durma yürü, şöyle bir dolan etrafta falan. Heyecan olsun, bir atraksiyon olsun.
Şöyle daha dikkat.
Yerleştiriyormuş gibi duracaksın diyor.
Düzelt, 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 düzelt. Lan burası senin proje.
Çok güzel.
Hayır abi beni de çek ha.
Aa bu ne?
Ben de kameraları görmek istiyorum.
Marul.
Çok doğal olmuş.
Marul değil.
Tamam. Bunlar da
Alayım.
Çok güzel.
Gözlerimize güneş geliyor.
Bu dersle beraber toprağa dokunduk ve hepimiz bölümümüz dışında bir etkinlik gerçekleştirdik. Bizim için farklı bir deneyimdi. Bunu bize şans olarak sundu müdürümüz ve bu yüzden çok teşekkür ediyoruz Oğuzhan Hoca'ya. Çünkü her yerde yapabileceğimiz bir çalışma değildi. Bu çalışma sayesinde birçok arkadaşlarımızla iletişimimizi daha fazla güçlendirdik.
BUBYO'yu yeşillendirmek adına her birimize verilen 10 parsellik, 10 metrekarelik parsellerde yeşillendirme çalışmaları yaptık. Aynı zamanda görsel bir süsleme de yaptık.
Çok eğlenceli zamanlar geçirdik ve bu
Yeşillendirmeye ve renklendirmeye çalıştık okulumuzu. Kimi arkadaşlarımız meyve ağacı ekerekten ilerleyen zamanlarda belki de meyvelerini başka öğrencilerin kullanabileceği, yiyebileceği şekilde yetiştirdi. Biz mesela çiçek yetiştirdik. Renklendirmek için yaptık bunu. Diğer arkadaşlarımız da sera yetiştirerekten sebzeler ekti. Aynı şekilde asıl amacımız takım çalışması, yani birlikte takım olabilmekti.
Takım çalışması kapsamında her yıl olduğu gibi bu yılda belirli bir tema belirledik. Bundan önceki yıllardaki temalarımızdan bir tanesi BUBYO ruhunu yaşattı. Bu yılda BUBYO toprağa dokunuyor. Tabii önemli olan burada takım içerisinde öncelikle takım ruhunun ne olduğunu anlayabilmek ve birbirleriyle olan iletişimi güçlendirmek. Bu kapsamda da yüksekokulumuzun boş arazisinde atıl olan bir araziyi 29 eşit parçaya bölerek 10'ar metrekare alan tüm öğrenci gruplarımıza, 29 grubumuza verdik. Bu gruplar kendileri öncelikle projelerini hazırladılar. Bu projelerin içerisinde üretimin kesinlikle olması gerektiği yönünde bazı bilgileri bilerek buna göre birçok ürünün ekimini ve toprağın özelliğinden tutun da görselliğine kadar her şeyini projelendirdiler, planladılar ve uyguladılar.
Kaçmayın, kaçmayın.
Vallahi biz çekinmeyelim lütfen.
Şun bakalım pardon. Nasıl? Ben onu merak ediyorum.